Mercedes-Benz'in neredeyse bir asırdır yollarımızı şekillendirdiğini bilmeyen tek kişi ben miyim? Devrim niteliğindeki başlangıçlardan zamansız lükse, Mercedes-Benz sadece bir araba markasından çok daha fazlası, bir inovasyon ve mükemmellik sembolü. Her şey otomotiv dünyasının öncüleri Karl Benz ve Gottlieb Daimler ile başladı. Wilhelm Maybach ile birlikte ilk benzinle çalışan aracı yarattılar. Bu çığır açan buluş Mercedes-Benz'in bugünkü halinin temelini attı. 1926'da Benz ve Daimler-Motoren-Gesellschaft birleştiğinde ikonik Mercedes-Benz adı doğdu. O zamandan beri efsanevi S serisi gibi modellerle lüks, güvenlik ve teknolojide standartları belirliyorlar. Ama Mercedes sadece arabalardan ibaret değil. Her yeni modelde sürüş deneyimini yeniden tanımlamak. Bir asırdan fazla bir süredir lüks araçların simgesi oldular. Mercedes-Benz yaşayan bir miras. Geçmişi hissedin, geleceği sürün.